Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından herkese merhaba. Türk ve dünya tarihinden ilginç ayrıntılarla karşınızdayız. Başlarken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Efendim, bugünkü Popüler Tarih programımızda Rus asıllı etnik bilimci Valentin Alexandrovich Moshkov'un Balkanlarda ve daha çok da Bulgaristan ve Makedonya'da yaşayan Türklerin kökenlerine dair yaptığı çalışmalara yer vereceğiz. bin sekiz yüz elli iki doğumlu olan Moshkov'un asker kökenli olduğunu, özellikle Gagavuz Türkleri hakkında uzman olduğunu ve yaşadığı dönemin şartlarını dikkate alarak çalışmalarına da belli bir ihtiyat payıyla bakılmasında yarar olduğunu belirtelim. Efendim, Moşkov, Balkanlarda yaşayan Türkleri öncelikle Müslümanlar ve Hristiyanlar diye iki gruba ayırıyor. Aslında asıl uzmanlık alanının Hristiyan Türkler, bilhassa da Gagavuzlar olduğunu belirtelim. Ve Hristiyan Türklerle ilgili yaptığı gruplandırmada da Karamanlılar, Gagavuzlar, Makedonya Gagavuzları ve Surguçlar biçiminde bir e, dört bölüme ayırdığını da görüyoruz yaptığı e, çalışmada. E, Müslümanlara gelecek olursak, e, o, onun yaptığı sınıflandırmaya göre Müslüman Türkler, e, Balkanlarda yaşayan Müslüman Türkler, Osmanlılar, Gacallar, Tozluk Türkleri, Kızılbaşlar ve Yörükler biçiminde beş gruba ayrılıyor. Moşkov'un e, Hristiyan Türklerle ve bilhassa Gagavuzlarla ilgili eserleri tabii ayrıca incelenmesi gereken, belki de ayrı bir videonun konusu. Ancak e, bugünkü yayınımızda Müslüman Türklerle ilgili sınıflandırmasına ağırlık vereceğiz. E, yani o da doğal sebeplerden dolayı bizim izleyicilerimizin e, birçoğu Balkan Türk'ü kökenli olsun olmasın, izleyicilerimizin önemli birçoğu Müslüman Türk olduğu için Balkanlardaki Müslüman Türklerle ilgili e, sınıflandırmayı daha çok merak ettiklerini varsayarak e, bu şekilde bu tarafa yoğunlaşacağız. E, Moşkov'un e, gruplandırmasının e, üzerinden devam edelim şimdi. Yani Müslüman Türklerle ilgili yaptığı e, sınıflandırma üzerinden devam edelim ve tabii ilk olarak tabii e, Osmanlılardan, e, onun deyimiyle Osmanlı Türklerinden e, baş, e, bahsedeceğiz. E, Osmanlı Türkleri başka bir şey değil aslında ama o günün şartlarında E, Moşkov'un algısı e, demek ki saray e, yakınlarına, e, yani saray Türkçesi konuşan, e, Osmanlı Türkçesi çünkü aslında biraz saray Türkçesi, Farsça, Arapça e, takviye edilmiş, e, biraz daha böyle hani elit bir dil e, diyelim, yani e, biraz kırsaldan uzak bir dil. O, o dili konuşan saray erkanına daha yakın kişilere Osmanlılar e, adını vermiş Moşkov.
Az önce söylediğimiz gibi e, Moşkov e, Müslüman Türklerin e, liste başına Osmanlılar e, diye bir e, gruptan bahsetmiş, bir topluluktan bahsetmiş. Ve şöyle de diyor, Osmanlılar hakkında aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Herkes tanıyor onları diyor. E, ki bunlar diyor Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran Türk boyudur. Diğer Türk boyları gibi bunlar da Avrupa'ya e, Orta Asya'dan gelmişler. Fakat e, diğerlerinden farklı olarak İran ve Küçük Asya, ki Küçük Asya tabirini Anadolu için kullanıyorlar biliyorsunuz. Ee, Anadolu'ya geçerken daha güneyden olan bir yolu, yani işte Irak e, tarafını seçmişlerdir diye belirtiyor. E, ve isimlerini de on üçüncü asırda yaşayan Sultan Osman'dan, işte bizim Osman Gazi dediğimiz Osmanlı Devleti'nin kurucusundan alıyorlar diyor. Balkan Yarımadası'nda Osman ve Osmanlı kelimesinin Türkçe asil, aydın, münevver kelimelerinin karşılığı olarak kullanıldığını ifade ediyor. Yukarıda saydığımız diğer Türk ve Müslüman gruplar için e, kullanılan ortak çatı isim olan Türk ismi için ise aslında algı yönünden medeni olmayanlar biçiminde e, bir çağrışım olduğunu da belirtiyor. Yani Osmanlılar bir tarafa, diğer Türkler bir tarafa gibi bir e, ifade kullanmak e, kullanmış Moskov. Türk kelimesiyle ilgili e, alt sınıftan, aşağı sınıftan olan kaba, cahil gibi kelimelerin karşılığı e, olarak bir e, sınıflandırma yapıldığını, e, bu kelimenin böyle bir çağrışım yaptığını belirtiyor Osmanlı topraklarında. Tabii garip geliyor bize ama e, tabii bu kısmen yanlış da olabilir. Yanlış tarafları da olabilir. Dediğimiz gibi Moşkov'un her söylediğini doğru kabul etmiyoruz. Ama e, hani algı yönünden de çok farklı bir şey olmadığını bizler de biliyoruz. Yani e, Osmanlıların biraz e, özellikle son dönem hariç Türklere karşı, Türk e, halkına karşı, kendilerinden e, yani saray sınıfından olmayan e, Türklere karşı biraz daha böyle hani hor gördüklerini herkes biliyor. Bu tarihi bir gerçek. E, biraz e, onun altını çizmiş. Biraz e, şey kelimeler kullanarak, biraz hani rahatsız edici kelimeler kullanarak altını çizmiş. Şimdi e, Osmanlılar arasında Türk kelimesi e, Rusçadaki herif kelimesine karşılık gelen bir manaya geldiğini iddia ediyor ve bu sebeple gururlu ve asil bir Osmanlı soylusuna Türk derseniz bunu bir hakaret olarak bile kabul edebilir diyor. Osmanlıların dili diğer Türklerin dilinden biraz farklıdır diyor. E, asil sınıfın kullandığı biraz ince duyguları ifade eden kelimelerin çoğunluğu Arapça ve Farsçadan gelmiştir. Oradan alıntıdır diye belirtiyor.
Balkan Yarımadası'ndaki diğer e, gruplara geçmeden önce Türk aşiretlerinin Balkanlarda nasıl yayıldıkları e, konusuna da dikkat çekmiş Moşkov. E, Osmanlılar buraya Küçük Asya'dan Boğazlar ve Marmara'yı geçerek ve yanlarındaki diğer halkları da getirerek geldiklerine göre hani Edirne ve İstanbul tarafındaki yarımadanın, yani şimdi bizim Doğu Trakya dediğimiz yarımadanın e, bilhassa Güneydoğu kısmının tamamen Türk olmasını beklersiniz diyor. E, İstanbul çevresi, Tekirdağ civarı. Tamamen Türk olmasını ve en yoğun Türk bölgesi olmasını beklersiniz diyor ama öyle değildir diyor. Türk yarı, e, Türk Demiryolu diye tabir ettikleri o zamanki işte İstanbul'dan başlayarak e, işte Selanik'te son bulan e, demiryolu hattından bahsediyor. Bunun e, buradan başlayarak bunun İstanbul'da niye, e, başladığı noktadan itibaren yola çıkarsak surların hemen arkasında yerli halk olduğu halde Türklerden ziyade Yunanlılara daha fazla rastlarsınız e, diyor. Yunan kökenli köylerin ta Edirne vilayetine kadar uzandığını ifade ediyor. Öyle ki Türkler yabancı halklar arasında sadece vahalar halinde ve veya şehirlerdeki yönetici ya da asker sınıfı olarak görünüyorlar. Çoğunluk burada Türklerin elinde değil diyor. E peki Türkler nerede? Balkanlar, Balkan Türkleri nerede yaşıyor diye soracak olursanız diyor Moskov, Türklerin büyük bir çoğunluğunun İstanbul'a yakın değil, Bulgaristan'ın kuzeydoğu bölgesinde olduğunu, burada yoğun olduklarını belirtiyor. Ee, ve yine Balkanlardaki Türk köylerinin Makedonya'nın bir ucundan öbür ucuna ta Arnavutluk sınırına kadar gittiğini ifade ediyor. Yani Balkan Türklerinin bir hat olarak işte Tuna Nehri'nden başlayıp Arnavutluk sınırına doğru Bulgaristan'ın kuzeydoğusundan Arnavutluğa kadar uzanan bölgede yoğunlaştığını söylüyor o günkü tarihlerde. Rus e, subayın, Moskov'un Türkler nerede sorusuna verdiği cevaptan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bulgaristan Türklerinin ya da Balkan Türklerinin nasıl sınıflandırıldığını e, anlatmaya Moskov'un e, şeyiyle, bakış açısıyla sürdürelim. Bir kez daha hatırlatalım ki bunlar Moskov'un kendi görüşleri ve bir takım kaynaklara dayandırdığı tezler. Dolayısıyla ihtiyatla bakılıyor. Bunlardan yararlanılabilir ama ihtiyatla bakarak, her dediğini doğru kabul etmeyerek incelemek gerekir. Moskov'un Gacallar adını verdiği Türkler Deli Orman'da Rusçuk, Silistre, Varna, Şumlu gibi Türk şehirleri arasındaki bölgede yaşıyor. Bizim işte Bulgaristan'ın kuzey batısındaki Deli Orman bölgesi var. Gacal Türkleri Eski Cuma civarındaki Tozluk e, Türklerinden konuşmaları ve simalarıyla tamamen ayrıdır diyor. Tamamen farklıdırlar diyor. Gacal kelimesi Türkçe'de kuvvetli anlamına geliyor. Fakat Bulgaristan'ın diğer bölgelerinde yaşayan Türkler Gacal kelimesini zengin manasında kullanıyorlar. Daha sonra bahsedeceğimiz Kızılbaşlar ise Gacallara Yezid diyor. E, bu kelime e, işte rakip veya düşman manasında kullanılıyor diyor ve bu kelimenin ayrıca dini anlamda da bir ayrım ifade ettiğini e, söylüyor. E, Balkan Yarımadası'ndaki e, Önemli bir e, bulgu da bin sekiz yüz doksan altıda Varna Okulu tarafından yazılmış bir rapor var diyor. E, Gacallardan bahsediyor. Yani Deli Orman Türklerini Türkçeyi koruyan Han Asparuh tarafından getirilen ana Bulgarların torunudur bunlar diyor. Yani e, şimdi burada çok ilginç bir durum var. E, Bulgarlarla ilgili bugün günümüzde Bulgaristan'ın resmi tarihçileri asla bunu kabul etmezler. Ama bakın bin sekiz yüz doksan altıda e, Bulgaristan, e, hani Bulgar milliyetçiliği tarafından da kuvvetle e, desteklenen bir yer olan Varna Okulu tarafından hazırlanan bir rapor var ve bu raporda diyor ki Gacallar e, de, ya da diğer bir deyişle Deli Orman Türkleri aslında e, etnik olarak e, Türk, şeyin Bulgarların e, Karadeniz'in kuzeyinden göçleri sırasındaki Bulgar kavimlerinin göçleri sırasında buraya getirilen Han Asparuh tarafından buraya taşınan e, etnik Bulgarlar, yani Turani e, soydan olan Bulgarlar olduğunu belirtiyor ve bunların ama zorla ama e, gönüllü olarak orası o konuda e, açık kapı bırakmış bir şekilde Müslüman yapıldığını söylüyor. Osmanlılar zamanında Müslümanlaşmış bunlar diyor. Müslüman Bulgardır bunlar diyor ama bu Bulgarları da şeyden, Turani yapıdan ayırmıyor. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Bu noktada yazarın ifadelerinden o dönemki Türklük algısıyla ilgili birkaç cümle daha yazmakta, e, söylemekte yarar var. Balkan Yarımadası'ndaki Türk halklarından olan ve tüm ve bütün tanıdıklarının orada tanıdığı herkesle yaptığı görüşmelerde aslında hepsinin Türk kökenli ve Türk asıllı olduğuna dair bariz kanıtlar var diyor. Yani bunu bir kısmı reddediyor. Türk dediğin zaman yok ben Türk değilim falan diyor diyorlar ama e, mesela diyor ki Osmanlılar, onların Osmanlı ki Osmanlı dedikleri saray sınıfı aslında, e, saray sınıfı Türkler diyelim ve işte Gagavuz, Hristiyan Gagavuz Türkleri kendilerine Türk demezler diyor. Onlar kabul etmezler Türklüğü diyor ama e, kendi kendi dilleri nedir diye, sizin nece konuşuyorsunuz, sizin konuştuğunuz dil nedir diye son, sorduğunda da biz Osmanlıca konuşuyoruz ya da Gagavuzca konuşuyoruz demezler diyor. Yani e, Türk değiliz ama Türkçe konuşuyoruz gibi garip bir durum ortaya çıkıyor diyor. E, ve hani ister Osmanlı saray Osmanlı e, Osmanlı'nın saray sınıfındaki e, Türklerden olun, ister e, Gagavuz olun, her ne olursanız olun, e, Türkçe anlıyor musunuz e, diye soruyorlar diyor. Yani konuşurken Türkçe biliyor musunuz diye soruyorlar. Yani kendi ana dillerini Türkçe olarak ifade ediyorlar diyor. Bütün bunları aslında hem Osmanlıların hem Gagavuzların e, ya da kendilerini Türk olarak tarif etmedikleri halde Türkçe konuşan herkesin etnik Türk olduğunun delili olarak e, söylüyor Moskov. Müslüman Türklerin sınıflandırmasına kaldığımız yerden devam edecek olursak üçüncü sırada Tozluk Türkleri diye bir tarif kullanmış. Bugün bu, bu ifadeye çok rastlamıyoruz. Osman Pazarı'nın kuzeybatısından e, Kesarev, e, Kesarovo ve Tarnovo ya da Tırnova olabilir civarında yer alan e, bölgeye Tozluk denir diyor.
E, hakkında şöyle bir söylenti var diyor Tozluk Türkleri ile ilgili. Küçük Asya'dan gelen e, Türkler Bulgarlarla uzun çok uzun yüzyıllar boyunca savaşmışlar ve onları adeta toz haline getirmişler. Bu işi yapan esas Türklere de Tozluk Türkleri denir diyor. Böyle bir efsane var buralarda diyor. Geriye kalan tek tük e, Bulgar hanelerinin de on altıncı yüzyıl sonlarında giderek Türkleştiklerini ve e, Türklerin arasına karıştıkları ve Gerlova Türklerinin atalarını meydana getirdiklerini söylüyor. Moskov, Gerlova Türkleri hakkında ise şunları yazmış. Preslav Dağları ile Balkan Dağları'nın kuzey yamaçları arasındaki kalan bölgeye Gerlova deniyor. Dış görünüm olarak Tozluk Türklerinden bir farkı olmayan bu bölgede e, ki Türkler Bulgar asıllı olup zamanla Türkleşen Bulgarlardır diyor. Zannediyorum Pomakları kastediyor da o dönemde demek ki Pomak kelimesi pek fazla kullanılmıyor imiş. Yoksa kullanırdı Moskov. Onlara daha çok e, Gerlova Türkleri ismini vermiş. Bunların bir kısmının Romanya'ya ve Güney Bulgaristan'a da göç etmiş olduğunu ve büyük ölçüde Türkleştiğini e, ifade ediyor. Beşinci sırada Kızılbaşlar var. Yani bizim şeyden Anadolu'da da bildiğimiz aslında Aleviler bunlar. E, Alevi Türkler. Yani Aleviler derken başka bir topluluk değil, Alevi Türkler. Onun ifadesiyle Kızılbaşlar Balkanlarda e, Karnobat, e, Deli Orman ve Gerlova'nın bazı bölgelerinde yaşayan küçük ve esrarengiz bir halktır diyor. Esrarengiz bulmuş e, Moskov e, Kızılbaş e, dostlarımızı, Kızılbaş e, Balkan Türklerini. Osmanpazarı vilayetinin Divanlar, Küçükler, Veletler köylerinde ve Varna vilayetinde Kumluca, özellikle Uzak Kumluca köyünde yaşayan bu topluluk diğer Türkler tarafından Kızılbaş diye isimlendirilir diyor. Kendileri ise bu ismi kabul etmez diyor. Hatta böyle biraz aşağılayıcı görür. O yüzden reddederler ve kendilerine, bakın şu ifadeyi kullanmış. Onun ifadesi Ali Anist. Yani Alevi. Yani Alevi, herhalde Alevi kelimesini Rusça'ya çevirirken anlaşılmaz bu diyerek Alainist, Ali Anist yani Aliciler diyelim ya da bizim Türkçedeki yani çok oturmuş ve genel kabul görmüş ifadeyle Alevi kelimesini kendilerine daha çok tercih ederler diyor. Ali onların en kutsallarındandır demiş. Kızılbaş Müslümanlar barışçıl, çiftçilikle uğraşan ve Osmanlılardan da oldukça farklı bir halktır diyor. Domuz etini yediklerini söylüyor, şarap içtiklerini söylüyor. Kadınlarının başı açık olarak dolaşmalarına izin verdiklerini söylüyor ve kan dökülmesini büyük bir günah olarak kabul ettiklerini belirtiyor. Bu yönüyle de son derece barışçıl bir toplum olduğunu belirtiyor. Kur'an-ı Kerim'in katı kurallarına uymadıklarının altını çizmiş. Bunların Şiilerden de farklı olduklarını da özellikle belirtmiş. Hani e, Alevi ya da Ali e, kültüne inanıyorlar diye bunları onlarla karıştırmayın demiş. Bunlar özgür düşünen Müslümanlardır diye bir tarif yapmış.
Onlar e, demiş, yani Ale, Aleviler ya da Kızılbaşlar İslam'ı sadece dış görünüş olarak kabul ediyorlar. Camileri var ama oraya hiç gitmiyorlar demiş. Bakın bu ifadeler bana ait değil. Bu ifadeler e, bu e, alıntı yaptığım Rus kökenli e, şahsa e, ait. Moşkov'un e, Kızılbaşlarla ilgili e, özellikle tavşan etiyle ilgili, tavşan eti yiyip yememeleriyle ilgili ilginç, e, bana oldukça ilginç gelen bazı e, şeyleri de var, notları var. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. E, Kızılbaşların tavşan eti yemediğinin altını çizmiş e, Moşkov. Ancak bunun sebebinin, e, hani mesela deriz ya biz domuz pis görürüz, mundar görürüz domuzu. Onlar tavşanı mundar gördükleri için değil de, e, yani onu pis hayvan, işte e, pisliği nedeniyle yenmeyen mundar bir hayvan olarak algılamıyorlar. E, onlara göre, Kızılbaşlara göre tavşan e, adeta peygamber seviyesinde gördükleri Hazreti Ali'nin kedisidir diyor Moşkov. E, dolayısıyla e, Hazreti Ali'ye ve onun kedisi kabul ettikleri tavşana saygılarından dolayı bu hayvanın etini yemezler diyor. Kızılbaşların tekke adı verilen evliya mezarlarına karşı da özel bir saygı gösterdiğinin altını çizmiş. Ee, yazar e, örnek olarak da buna Demir Baba ve Hüseyin Baba'nın mezarlarını, türbelerini gösteriyor. Kızılbaşlarda patriarkal aile yapısı var diye özellikle vurgulamış. E, bu ne demek? Evlenen çocuklar e, baba evinde kalmaya devam ediyorlar e, diyor. E, oysa Osmanlılarda ve Gagavuzlarda evlenen erkek baba evinden ayrılır diyor. E, tabii o biraz işin ekonomisiyle ilgili olduğunu demek ki tam da anlayamamış. Bence bu kültürel bir e, konudan ziyade e, insanların ekonomisiyle ilgili bir şey. İmkanınız, gücünüz yoksa baba evinde e, kalmaya devam edersiniz. Neyse, yazar e, diğer Türklerden farklı olarak Kızılbaşların kırmızı kuşak değil yeşil kuşak bellerine bağladığını söylüyor. Ancak sonradan bir düzeltme yapmış. Diyor ki ben diyor şeyi de fark ettim diyor. Gacalların da e, özellikle yaşlı gacalların da yeşil kuşak bağladığını sonradan fark ettim diyerek bir düzeltme de yapmış. Moşkov'un sınıflandırmasında Yörükler e, çok özel ve ayrı bir yer e, e, tutuyor. Yörüklerin yani işte Konyarların göçebe koyun çobanları olduğunu söylüyor. Daha çok Makedonya e, yöresinde yaşadıklarını belirtiyor. Önceden e, Küçük Asya'da yani Anadolu'da e, yazın dağlarda, kışın ise nehir kenarlarında koyun besleyip sürekli mevsimsel göç hareketleri yaptıklarını ifade ediyor. Yörük kelimesinin Türkçe yürümek kelimesinden geldiğini ve e, Türkçe göçebe anlamına geldiğini de belirtiyor. Sürekli yer değiştiren anlamına geldiğini belirtiyor. Yörüklerin kendilerine e, verilen bu isimden çok mutlu olduklarını, adeta gurur duyduklarını, övündüklerini de belirtiyor.
Bir de Konyar kelimesi kullanıyor Yörükler diyor. Bazılarına göre Bulgarca'daki kon kelimesinden geliyor bu diyor. Bazılarına göre de Türkçedeki koyun kelimesinden gelir diye söylüyor. Ancak tabii genel kanaatin ki doğrusu da o. Selçuklu döneminden kalma Konya Beyliği, yani işte Yunanca'daki İkonya'ya atfen verilen Konyar kelimesinin buradan geldiğini söylüyor. Aslında Karamanoğulları Beyliği kökenli olduklarını da ifade etmeye çalışıyor bu şekilde. Yörüklerin Küçük Asya'ya, Avrupa, Küçük Asya'dan Avrupa'ya geçişlerinin aşamaları halinde ve dönem dönem olduğunu belirtirken Sultan Beyazıt'ın ilk grup olarak Saruhanlıları bin üç yüz doksan sekiz bin dört yüz iki döneminde Bulgaristan'daki Filibe kentine yerleştirdiğini belirtiyor. Daha sonra arkasından diğer gruplar gelmiş ve bunlar da Makedonya'nın nehir ağzı sahillerinde bulunan işte Meriç Irmağı ile Selanik arasındaki e, eksen boyunca işte Kavala sahilleri, Sarışaban sahilleri, Gümülcine, e, işte İskeçe'nin Dede Ağaç'ın sahilleri, işte geçiyoruz karşı tarafa. E, Selanik tarafındaki, işte Seres tarafındaki özellikle sahil bandına yakın ırmak e, kenarlarına yerleştirildiklerini söylüyor. Yörüklerin e, yazın sürülerini Rodop dağlarında ve yaylalarında o dönemde otlattığını, sonradan da artık bu şeyden vazgeçerek, yörüklük alışkanlığından vazgeçerek yavaş yavaş yaylalara yerleştiğini ifade ediyor. on yedinci asrın ilk yarısına kadar yörüklerin büyük gruplar halinde göçmeye devam ettiklerini, sonradan ise göçerliği sadece Güney Makedonya'daki dağların yine güney taraflarındaki bir bölgede küçük bir grubun devam ettiğini belirtiyor. Onların da zamanla dağlara doğru göç edip yerleştiklerini anlatıyor. Yazar Yörük Türklerinin konuşmalarının da diğer e, Türklerin konuşmalarıyla farklılık arz ettiğini belirtmiş. Burası bence çok ilginç. E, bu Türkçenin Azerice'ye, yani Azerbaycan Türkçesine benzediğini söylüyor. Kaynak olarak da Vambery isimli birisini gösteriyor. Bu Vambery'nin kim olduğunu biz bilmiyoruz. Herhalde o dönemde tanıdığı bir araştırmacıydı. E, Yörük e, Türkçesi diye ifade ettiği e, ağızda, Türkçe ağızda eski Türkçe kelimelerin fazlalığına da dikkat çekiyor. Bu çok doğru. Eski Türkçe dediğimiz ta şeyde geleneksel İç Asya'dan, Orta Asya, Türkistan'dan getirdiğimiz Türkçe kelimelerin en yoğun olduğu dil Balkan Yörükleridir. İşte H harfini mesela pek söyleyememeleri de ondandır. Yani bu şeyin ifadesi değil, bu benim katkım olarak buraya söylüyorum. Eski Türkçe'de H yoktur. Onun yerine G kullanılır, K kullanılır. Daha kalın harfler kullanılır. Balkan Türkçesinde H yoktur. Balkan Türkleri çok fazla Anadolu'da kalmadıkları için Farsça ve e, Arapça etkisini Anadolu Türkleri kadar çok fazla dillerine yansıtmamışlar, korumuşlar. Daha korunaklı kaldığı için e, bu böyle oluyor. Yine Moskof'a dönelim. E, Osmanlıca'da ise e, eski Türkçe sözcüklerin tamamen kalktığını, e, yerlerini Arapça ve Farsça sözcüklerin aldığını belirtmiş. Rus ordusunda istihbarat subayı imiş Moskov e, ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında da Sofya'da ölmüş. Moskov'un notlarının taraflı olduğunu söyle, söyleyecek olursanız doğrudur. E, bir asker ve istihbarat subayı e, yine e, yaptığı işlerin, e, yaptığı çalışmanın bilimsel bir amacından ziyade siyasi amaçlı, yani Rusya'nın çıkarları için siyasi amaçlı olduğunu e, ve yine istihbarat toplamak amaçlı olduğunu peşinen söyleyelim. Dolayısıyla söyledikleri şeyler bir de yani e, istihbarat amaçlı ve kısa dönemli yapılan e, araştırmalar, e, taraflı araştırmalar bazen tas, tas tamam doğruları da ifade etmiyor olabilir. Bunların hepsini e, özellikle söylüyorum ihtiyat payıyla değerlendirmek gerektiği için. Ancak e, Balkan Türklerinin o dönemki etnik ve sosyolojik yapısı hakkında faydalı olabilecek, e, işte cımbızlayarak içinden dikkatlice seçerek e, aldığımız notların faydalı olacağını e, ifade edelim. Ayrıca Türk tarih yazımında hani ısrarla işte Osmanlılarla ilgili ya da Osmanlıların işte diğer Türk, yani Osmanlı Türkleri dediğimiz işte burada onlar yani Moskov Osmanlı Türkleri demiş aslında saray erkanı ya da saraya yakın olan elit, dönemin elitleri diyelim. Onların kullandığı dil ve onların işte sokaktaki ya da işte Anadolu'daki ya da Balkanlardaki Türklere, diğer Türkmenlere daha fakir, daha yoksul, daha işte şeyden imparatorluğun imkanlarından daha az yararlanma fırsatı bulmuş kırsaldaki Türklere bakış açılarının ne olduğu konusunda, nasıl bir bakış açıları olduğu konusunda Türklük mefhumunu nasıl değerlendirdikleri konusunda gerçekten enteresan bilgiler içerdiğini de özellikle belirtelim ve bugünkü yayınımıza son ver, verelim efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından bugünlük de bu kadar. Ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.